Bu video adına Milli Bayram Kutlaması koyduğum minik oyun modumun tanıtım videosudur. otuz Ağustos Zafer Bayramı'na yaklaştığımız günlerde aklıma asma bayrak hazırlama fikri geldi ve öyle başladım bu işe. Sonra hadi bir de direkli bayrak olsun dedim. Ardından dizi bayraklar, el bayrağı ve animasyonlar derken birkaç parçadan oluşan bir mod paketi hazırladım. Şimdi asma bayrak ayarlarıyla gösterime başlayalım isterseniz. Asma bayrağımız kendiliğinden dalgalanan bir yapıya sahiptir ve üstüne tıklayınca bu obje ile ilgili birkaç ayarla karşılaşacaksınız. Bayrak değiştir menüleriyle bu bayrağın sahip olduğu diğer iki renk seçeneğine ulaşabilecek ve yaşam modundayken renk değişimi uygulayabileceksiniz. Asma bayrağımız ay yıldızlı orijinal Türk bayrağı, Atatürklü Türk bayrağı ve sadece Atatürk bayrağı olmak üzere üç farklı renge sahiptir. Ve bu bayrağı ister duvara, isterseniz de tavana tutturabileceksiniz. Fakat eğer tavana tutturmak istiyorsanız bunun için de bir ayar uygulamanız gerekecek. Asma bayrağımız varsayılan olarak duvara çivilenmiş şekildedir. Yandan da gördüğünüz gibi bayrağı satın alma modundan alıp yerleştirdiğimizde onu bu şekilde çivilenmiş vaziyette bulacaksınız. Tavana yerleştirdiğimizde duvara tutturulmuş gibi görüneceğinden yaşam modundayken bayrağın üstüne tıklayıp tavana çivile etkileşimini uygulamamız gerekecek. Bunu yaptığımızda bayrağın şekli değişecek ve tutacakları tavana yapışacak. Dizi bayraklara gelecek olursak, bu bayrakları duvarın üstüne getirdikten sonra konumlayabilir, ters dönmüşse nokta tuşuyla ön yüzüne döndürüp duvara çakabilirsiniz. Arasına bayrak dizdiğiniz köşelere kolon yerleştirirseniz, bu bayraklara sanki kolonlara tutturulmuş bir görünümde kazandırabilirsiniz. Direkli bayrağı da bina önlerine yerleştirebilirsiniz. Evet, bayrak tanıtımı bitti. Şimdi sırada sim etkileşimleri var. Seçili siminize tıkladığınızda Milli Bayram Kutlaması adında yeni bir menü göreceksiniz ve bayrak sallama, saygı duruşunda durma, Türk selamı ve İstiklal Marşı okuma etkileşimlerini bulacaksınız. Eğer Get Together paketine sahipseniz ve bir grubunuz varsa bu etkileşimlere birlikte de geçebileceksiniz. Birlikte yapmayı seçerken diğer simlerin yanınızda olduğundan ve sizinle aynı cepheye bakar vaziyette bulunduğundan ve başka bir şeyle meşgul olmadığından emin olun. Çünkü bazı etkileşimler aynı anda çalışırsa güzel görünecektir. Şu an gördüğünüz animasyon tek elle bayrak sallama animasyonu.
Bu da iki elle bayrak sallama animasyonu. Ve onuncu Yıl Marşı bayrak sallama animasyonlarında bize eşlik ediyor olacak. Bu animasyon emekleme çağı bebeği ve çocuk simler için geçerli değil. Fakat onlar için de diğer elleriyle bayrak sallama animasyonu mevcut ve tek elle bayrak sallama etkileşimini gerçekleştiren çocuk ya da emekleme çağı bebekleri bu etkileşimi kimi zaman sağ, kimi zaman sol elleriyle gerçekleştiriyor olacak. Yaşlı simlerin bazıları da kolunu ya tam kaldırabilen ya da yarı kaldırabilen bir animasyonu oynatacak. Bu da Türk selamı. Bu etkileşimi gerçekleştiren sim bozkurt işareti yapar. Bu arada bozkurt işareti Türklerin Türk olduğunu belirtme işaretidir. Aynı zamanda Türk'ün zaferini temsil eder. Yani siyasi bir işaret değildir. Seçili siminizle başka bir sime tıklayıp bozkurt selamını seçerek karşılıklı selamlaşmasını sağlayabilirsiniz. Bu etkileşim ikisi arasında dostça ilişki seviyesini arttıracaktır. Sırada saygı duruşu var. Ve bu etkileşimi emekleme çağı bebekleri dışındaki tüm yaş grupları gerçekleştirebilir. Ve Milli Marşımız eşliğinde İstiklal Marşı okuma etkileşimi. Eğer Seasons paketine sahipseniz bu etkileşimleri bayram gelenekleri olarak da kullanabileceksiniz. Hadi bunu otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı ekleyerek örnekleyelim. Bir sonraki günü seçip bayram ekleme butonuna basıyorum. Bayramımın adını yazıyorum ve gelenekler listesinden bu moda özel etkileşimlerden birkaçını seçiyorum. Bayram yaklaştığında simlerim böyle bir duyguya sahip oluyor. Ve eğer bir sim milliyetçi özelliğine sahipse bu gelenekleri uygulamayı çok seviyor. Bu gelenekleri hep birlikte gerçekleştirerek görevleri herkesin tamamlamasını da sağlayabilirsiniz.
Ah, Marco Fino.
Son olarak etkileşimlerin oluşturduğu yeni duygulara da bakalım. Evet, bir videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sims'le kalın, hoşça kalın.